Takvim işliyor ve tercihler yapılıyor ve 14 Ağustos 23.59'a kadar da tercihler yapılmaya devam edecek. Biz de tercih rehberiyle üniversiteleri sizlerle buluşturuyoruz. Karar verme noktasında hem o bilgilere ulaşmak hem de doğru tercih yapmak adına. Bugün de yine güzel bir üniversiteyi bu stüdyoda ağırlayacağız. Uzmanıyla birlikte Maltepe Üniversitesi'ni konuşacağız. Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Ceren Gedikoğlu canlı yayında konuğumuz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maltepe Üniversitesi'nin hangi vizyonla kurulduğuyla başlayalım. Sonrasında bölümler ve öğrencilere sunduğu imkanlarla devam edeceğiz.
Maltepe Üniversitesi 1997 yılında kurulmuş, eğitimde, bilimde öncü olmak vizyonuyla kurulmuş bir üniversitedir. Üniversite olarak Maltepe Başıbüyük kampüsümüzdeyiz. Çok büyük bir kampüs alanımız var. Yaklaşık 1 milyon metrekarenin üzerinde, 20 bin metrekarenin üzerinde bir alan. Bütün fakültelerimiz de burada bulunmakta.
Tek kampüs değil mi?
Sadece tek kampüsteyiz. Sadece tıp fakültemizi, hastanemiz Maltepe sahile yakın yerde. 3. sınıftan sonra tıp fakültesi öğrencilerimizi hastanemize olduğu yere gönderiyoruz. Ama hem tıp fakültesi, iletişim, insan ve toplum bilimleri, hukuk, işletme fakültemiz, mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz, eğitim fakültemiz, güzel sanatlar, mimarlık, konservatuar, meslek yüksekokulumuz ve hemşirelik yüksekokulumuzla 9 fakülte ve 2 meslek yüksekokulu ile beraber ana kampüsümüzde öğrencilerimize eğitimlerimizi veriyoruz.
Kampüs önemli. Üniversite hayatında İstanbul'da büyük şehirlerde son yıllarda birçok yeni üniversite açıldı.
Aynen.
Ama kampüs yaşamı, özellikle o sundukları steril üniversiteye dair ortam öğrencilerin hem daha mutlu bir üniversite hayatı geçirmelerini sağlıyor hem de üniversiteli olmanın havasını o kampüste solumak mümkün oluyor ve yani fırsat buldukça ben bitirdiğim üniversitenin kampüsüne giderim ve orada hem anıları yaşarım hem de üniversitenin o yaratmış olduğu pozitif havayı solumak güzel.
Aynen.
Bu ortam oldukça önemli. Kampüsten devam etmek isterim. Şimdi ben kazandım üniversiteyi, Maltepe Üniversitesi'ni.
Hı hı.
Geldim kampüse. Ana kampüste nelerle karşılaşacağım, neler yapabilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim seçtiğim bölüm dışında.
Seçtiğiniz bölüm dışında şöyle bir şeyimiz var. Kültür merkezimiz diye adlandırdığımız bir yerimiz bulunmakta. Bu kültür merkezimizde bizim teknoloji transfer ofisimizde olmak üzere uluslararası ofisimiz, Erasmus ofisimiz, aynı zamanda Kuluçka merkezimiz, öğrencilerimizin bulunduğu öğrenci konseyimizin merkezi tamamen ve öğrenci kulüplerimizin merkezleri bu kültür merkezinde oluyor. Zaten öğrencilerimize gerçekten büyük geniş bir alanda bu kültür merkezinde sunuyoruz. Çeşitli kulüplere üye olabiliyorlar. Bu kulüplerle çeşitli etkinlikler yapabiliyorlar veya bizlere gelip çeşitli girişimlerde veya işte iş fikrini geliştirmekte yararlanabiliyorlar. Ancak diyorsa ki ben bunlardan biraz sıkıldım, şöyle bir hava alayım, bir çeşitli bir şeyler yapayım. Gene kendi kampüsümüz içerisinde Meslek Yüksekokulu'nda Turizm Otelcilik bölümündeki öğrencilerimizin de kullanımına açık olan 5 yıldızlı bir otelimiz bulunmakta. Bu öğrencilerimizin kullanımına açık. Öğrencilerimiz gidip öğlen yemeklerini orada yiyebilirler. Hatta Meslek Yüksekokulu'ndaki turizm bölümündeki öğrencilerimiz stajlarını orada yapıyorlar zaten. Kongre oteli olarak kullanılmakta. Öğrencilerimizin kullanabileceği tenis kortlarımız var. Futbol sahalarımız ve gerçekten çok büyük futbol sahalarımız var. Onlar bulunmakta. Bunun yanı sıra yüzme havuzumuz da bulunmakta. Öğrencilerimiz tabii kullanmak isterlerse veya yürüyüş alanlarımız da mevcut. Birçok kafemiz de kendi içimizde mevcut ama tamamen ben bir öğrenciyim, kampüse girdim. Bunların hepsini yaptım. İşte yurtta da kalıyorum. Yurtlar da kampüsümüzün içerisinde. Dolaşabilirsiniz, eğitimle uğraşabilirsiniz. Laboratuvarlarımız bulunmakta. Laboratuvarları gece gündüz kullanabilirsiniz. Birçok alanımız bulunmakta.
Tabii şimdi merak edilen konulardan birisi, şimdi lisede bizim memleketimizde öyle bir alışkanlık yok.
Hı hı.
Kulüp meselesi nedir? Onu biraz açmak lazım.
Aynen, aynen.
Çünkü üniversiteyi okuyup bitirmek ve sadece o diplomayı almak yeterli değil bence. Üniversite insana başka bilezikler de sağlıyor ve yeni motivasyonlar, yeni hobiler sağlıyor.
Aynen.
Kulüpler nedir? Ne yapılır orada? Kaç tane kulüp var?
Şimdi yaklaşık 50'nin üzerinde öğrenci kulübümüz bulunmakta.
Biraz onu açmak lazım.
Bu öğrenci kulüplerimize giren öğrencilerimiz çeşitli etkinliklerini bu kulüpler aracılığıyla gerçekleştiriyor. Örnek vermek gerekirse roket takımı kulübümüz bulunmakta ve roket takımı kulübümüz şu anda Teknofest İstanbul'da finale kaldı. Ve gidecekler güzel bir şekilde orada roket atışlarında bulunacaklar. Aynı zamanda gene elektrik elektronik kulübümüz gene Teknofest İstanbul'da Sürü İHA'da finale kaldılar. Onlar da final atışları için Gaziantep'e gidecekler. Bunun yanı sıra en önemli kulüplerimizden biri de Mao Anka dediğimiz yazılım kulübümüz. Bu yazılım kulübümüz 15 Temmuz Anti Darbe Hackathon'una katıldılar ve yazılım alanında birincilik ödülünü aldılar. Yani kulüplerimiz çeşitli etkinliklerde bulunuyor. Girişimcilik yarışmalarına katılıyor. Örneğin başka bir kulüp, yazılım kulübümüz gene İzmir'deki hackathon yarışmasına katıldı ve onlar da dördüncülük mansiyon ödülünü aldılar. Çeşitli yarışmalarla hem kendilerini kendi alanlarında geliştiriyorlar hem de sosyal faaliyette bulunmuş oluyorlar. Örneğin sosyal çevre ve hayvan hakları kulübümüzde çevremizde bulunan Aydos ormanlarının temizlenmesiyle ilgili çok güzel bir girişimcilik örneği gösterdiler. Bir gün boyunca o ormanı temizlediler. Bu tarzda çeşitli faaliyetlerde öğrencilerimiz bulunabiliyorlar.
Yani aslında müzikten spora kadar her alanda faaliyet yürütebilecekleri, deşarj olabilecekleri ya da kendi mesleki alanları ile ilgili kendilerini hobi olarak geliştirebilecekleri az önce söylediniz.
Tabii ki. Aynen, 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 aynen. Tiyatro kulübümüz var, müzik kulübümüz var, tenis kulübümüz var.
Evet.
Tenis kulübümüzün kızlar takımı geçen sene üçüncülük aldılar. Bunun yanı sıra yüzme kulübümüz var, yelken kulübümüz var. Yani aklınıza gelebilecek bütün spor onlar da var.
Dans, halk oyunları da vardır mutlaka.
Onlar da var ve hatta büyük bir zevkle onların her sene, bu sene ne yazık ki gerçekleştiremedik salgından dolayı.
Bizim baharda öğrencilerimize bir moral olsun diye Sayın Rektörümüzün de onayıyla her sene böyle bahar aylarında onlara çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Folklor ekipleri çıkıyor, dans ekipleri, tiyatro ekibimiz, müzik koromuz, Türk Sanat Müziği koromuz ve konservatuvarımız olduğu için de kendimize ait bir oda orkestramız var. Oda orkestramız Maltepe Üniversitesi Konservatuarı Oda Orkestrası da çeşitli bizlere konserler veriyorlar. Ve bunların hepsini bizim öğrencilerimiz yapıyor. Bu en güzel olanı zaten.
Evet. Yani ben her üniversiteden gelen konuğumu ağırladığımda mutlaka kulüp meselesini soruyorum. Çünkü üniversite sadece diploma alınan bir yer değil.
Tabii.
Kendini kişisel anlamda geliştiren ve hayatın stresini atmak anlamda bir ya da birden fazla hobisi olan insanlar hayatta daha başarılı oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla daha önceden böyle bir hobi edinilmemişse mutlaka üniversite hayatında bir kulüple edinilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Maltepe Üniversitesi de anladığım kadarıyla bir hayli fazla bu anlamda imkan sunuyor.
Çok fazla kulübümüz var, evet.
Tabii barınma meselesi önemli. İstanbul dışından gelecek öğrencilerin, İstanbul büyük bir şehir, ulaşım da zaman zaman problem.
Hı hı.
Doğru bir seçim yapması için tabii kampüs içinde barınma alanları olduğunu söylediniz. Hangi imkanlara sahip ve öğrenciler hangi şartlarda burada barınabiliyor?
Yurtlarımız var. Yurtlarımız bulunmakta kampüs içerisinde. Tabii yurtlara girerken burslu öğrencilerimizin aldıkları oranlarla tabii burssuz girenlerin oranları farklıdır. Bununla beraber yurtlarda kalan öğrencilerimiz sabah, öğle, akşam yemeği kahvaltıları ve kampüsün her türlü olanaklarından faydalanabiliyorlar. Eğer üniversitemizdeki bursları, bu barınma olanakları ile ilgili bursları merak edenler olursa bizim kendi hikayeni yaz dediğimiz bir burs sistemimiz var ve bu burs sistemimize öğrencilerimiz girerken neden Maltepe Üniversitesi'ni tercih ediyor ve neden bu bölümü tercih ediyor diye küçük bir hikayesini yazıyor. Kendi hikayesini yazıyor ve bunu bizim uzman ekiplerimiz ve dışarıdan akademisyenlerimizin de katıldığı bir grup değerlendiriyor ve mutlaka ama mutlaka bir şekilde o öğrenciye %10 da olsa, %40 da olsa, %50 de olsa bir oradan burs veriliyor. Bu kendi hikayeni yazdığında niye bu okulu tercih ediyor, niye bu bölümü tercih ediyor şeklinde bir şey yazması gerekiyor buraya. Özellikle öğrencilerimizin şöyle bir özelliği de var. Girdiniz, burssuz girdiniz üniversitemize diyelim.
Evet.
Bir sene okudunuz, başarılı bir öğrencisiniz veya belli bir spor alanında belli bir başarı elde ettiniz. Okurken de bizde burs kazanma ihtimaliniz var. Başarınız oranında. Çünkü öğrenciliği hepimiz yaşadık. Sınav stresini hepimiz biliyoruz. Çok başarılı bir öğrencinin ne yazık ki üniversite sınavının stresinden dolayı iyi bir puan alamama ihtimali var.
Evet.
Ama birinci senesinde gerçekten bir başarı elde ederse biz o öğrenciye diyoruz ki sen düşük notla girdin olmaz demiyoruz. Mutlaka ama mutlaka ona bir burs imkanı daha tanıyoruz.
Bu da motivasyon sağlayacaktır.
Tabii motivasyonu birinci sınıflar için aslında bir tür motivasyon oluyor. Yani ben buraya paralı girdim ama bunu başarılı olursam bir burs elde edeceğim motivasyonunu mutlaka veriyor.
Burs konusunu biraz daha açmak isterim.
Hı hı.
Özellikle üniversite tercihinde burs meselesi de önemli. Başarılı öğrencilerin üniversitelerde yer alması her üniversitenin istediği bir durum.
Hı hı.
Hangi şartlarda burs alabiliyor öğrenciler?
YÖK'ün bize sağlamış olduğu çeşitli burs kriterleri var. O burs kriterlerini mutlaka biz de uyguluyoruz. Belli bir puan almış olması, belli bir orana girmiş olması. Bunları zaten mutlaka öğrenciler biliyordur. %25, %50 oranlarında. Bunun haricinde bizim dediğimiz gibi en önemli özelliğimiz Maltepe Üniversitesi'nin Kendi Hikayeni Yaz burs programıdır. Web sayfamızda bununla ilgili bütün detaylar var. Dediğim gibi oraya giriyorsunuz. Neden üniversiteyi, neden bu bölümü tercih ettiğiniz, neden bu bölümle ilgili bir şey yazdığınızı güzel bir şekilde kendi hikayenizi yazıyorsunuz. O hikayeniz hakemler tarafından değerlendiriliyor ve ona göre size %10, %20, %50 oranında, hatta bazen puanınız da iyi ise %100 oranına kadar özellikle hukuk alanında burs veriliyor.
Önemli bu, özellikle burs meselesi hem öğrencilerin motivasyonu hem de rahat bir üniversite hayatı yaşamaları için.
Hı hı. Aynen, aynen.
Diğer taraftan fakültelere geçeceğiz ama dil mevzusu da önemli. Artık hayatımızda mutlaka üniversiteyi bitirince bir yabancı dili iyi seviyede bilmek hem hayata atılırken öğrenciye pratik sağlıyor hem de yani kolunda bir altın bilezikle mezun olmasını sağlıyor.
Hı hı.
Maltepe Üniversitesi bu anlamda hangi imkanlara sahip? Hazırlık sınıfı var mı acaba?
Var. Yabancı diller yüksekokulumuz bulunmakta. Arzu eden öğrencilerimiz, daha doğrusu İngilizce bölümünü kazanmış öğrencilerimiz İngilizce bölümünde zaten hazırlık, eğer dil sınavını atlayamadıysa hazırlık okumak zorundalar. Zaten bölümlerindeki derslerin tamamını İngilizce alıyorlar. Ama bunun yanı sıra Türkçe bölümünden girmiş olan öğrencilerimiz de zaten arzu etmeleri durumunda bu yabancı diller yüksekokulu'ndan havuz derslerinden ders alıp çeşitli diller öğrenebiliyorlar. Yani böyle bir imkanımız da bulunmakta kendilerine.
Evet, bu da oldukça önemli. Diğer taraftan evet,
Ve zaten öğrencileri de çeşitli alanlarda Erasmus kapsamında Erasmus anlaşmalarımız var ve Erasmus koordinatörlüğümüz var. Öğrencilerimizi birinci seneden sonra Erasmus çerçevesindeki yurt dışındaki okullara 6 ila 1 seneliğine gönderebiliyoruz. Ve yurt dışından da bize Erasmus'la gelen 6 veya 1 seneliğine öğrencilerimiz mevcut.
6 ay ve 1 sene arası.
Aynen.
Peki o Erasmus programına katılmak için öğrencilerin hangi şartlara yerine getirmesi gerekiyor acaba?
Belli bir oranda 1.9 ila 2 oranında bir not ortalamasının olması gerekiyor. Başarılı, aynen 4 üzerinden başarılı bir ortalamasının olması gerekiyor.
4 üzerinden.
Tabii ki dil bilmesi gerekiyor. Bir de karşı taraftaki bizim Erasmus koordinatörlüğümüz bu konuda çok destek oluyor. Karşı taraftaki üniversiteden kabul almış olmanız veya ortaklığımızın olmuş olması gerekiyor. Dediğim gibi geçen sene en az bir benim sadece bildiğim 15 öğrencimiz, birebir tanıdığım öğrencimiz yurt dışında 6 aylığına Erasmus çerçevesinde okumaya gitmişti.
Peki hangi ülkelere öğrenciler gidebiliyor bu program kapsamında?
Avrupa ülkelerine genelde gönderiyoruz.
Avrupa ülkeleri.
Aynen, çünkü Erasmus anlaşmaları Avrupa ülkeleriyle yapıldığı için Avrupa ülkelerine gönderiyoruz.
Peki başka öğrenci değişim programı var mı üniversitenin dahil olduğu, sadece Erasmus?
Erasmus Var ama zaten şu anda Türkiye'de Erasmus programları uygulanıyor. Herhangi başka bir program yok ama Erasmus'un Erasmus Mundus dediğimiz Asya ülkeleriyle yapılan programları da var. Biz üniversite olarak Erasmus Strateji Projesi'ni kazanmış olduğumuz için Pakistan'daki üniversiteyle birer haftalıkla 15'er günlüğüne hem akademisyen hem öğrenci değişim programımız var. Bu bir proje çerçevesinde alındı ve 4 sene boyunca devam edecek.
Peki en sıcak başlığa geçelim. Öğrencilerin özellikle tercih yaparken bölümler, fakülteler önemli.
Hı hı.
Fakülteleri biraz detaylandıralım ve sizin uzmanlık alanınızda da devam edeceğiz.
Hı hı.
Mühendislik günümüzün vazgeçilmez alanlarından birisi. Fakülteler üzerinden devam edelim. Siz kısaca başta değindiniz ama biraz daha açalım.
Tabii ki. Şimdi özellikle ilk baştan başlayacak olursam dediğim gibi tıp fakültesi üniversitemizin en önemli fakültelerinden hepsi çok önemli. Bizim açımızdan tabii diyorum çünkü teknoloji transfer ofisi olarak tıp fakültemizde gerçekten kendimize ait de bir hastanemiz olduğu için tıp fakültesine giren öğrencilerimiz kesinlikle ve kesinlikle akredite olmuş bir hastane aramak zorunda değiller.
Evet.
Zaten bizim hastanemiz olduğundan dolayı 3. sınıftan sonra kendi hastanemizde eğitimlerini 6. sınıfa kadar alabiliyorlar. Bu onlar için çok büyük bir şans. Bunun yanı sıra tıp fakültemizde bulunan birçok laboratuvar imkanları bulunmakta. Örneğin kanser ve kök hücre laboratuvarımız var, immünoloji laboratuvarlarımız var ve bunlar araştırma da yapıyorlar. Ve tıp fakültesi öğrencilerimizin hatta çok büyük başarıları vardır bu alanda. 5 öğrencimiz geçen sene TÜBİTAK 2209A öğrenci projesini aldılar ve kendi araştırmalarını kendileri yapıyorlar. 13 öğrencinin daha başvurusunu yaptık, onlar da alacak görünüyorlar. Bunun haricinde ek olarak buna insan ve toplum bilimleri fakültemiz bulunmakta. Sosyoloji, felsefe alanında özellikle çok gelişmiş bir fakültemizdir. Türkiye'nin ünlü felsefecilerinden Betül hocamız bizimle beraber bu alanda çalışmaktadır. Bunun yanı sıra Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültemiz bulunmakta. Bu da gastronomi alanında kendimize ait cidden güzel bir mutfağımız var. Kampüsümüz çok geniş olduğu için öğrencilerimize çok geniş bir gastronomi mutfağı kurduk. Orada güzel çalışmalar yapıyorlar. İletişim fakültemiz var. İletişim fakültemiz için özellikle kapalı çekim stüdyolarımız bulunmakta. Yani sizin buradaki stüdyonuzun aynısından belki bizde 3 tane falan var. Yani bayağı büyük çekim hangarlarımız var. Açık mekan çekimlerimizi de üniversitemizde yapıyoruz. Bayağı da öğrencilerimiz memnunlar bu konularda. İşletme fakültemiz bulunmakta. İşletme fakültemizde de özellikle ekonomi, uluslararası ilişkiler, işletme, lojistik, uluslararası lojistik, ticaret alanında çok ilerlemiş durumdalar. Uluslararası lojistik bölümümüz bayağı değerli hocalarımızdan mevcut. Eğitim fakültemiz de şu açıdan çok iyidir. Özellikle pedagojik formasyon veren, Ve bunun Türkiye'de verilmesi nadir üniversitelerde, fakültelerde bulunmaktadır. Bizde var ve bu alanda da gerçekten alanında en iyi akademisyenlerimizle çalışıyoruz. Unutmamak için notlarıma bakıyorum, kusura bakmayın. Hukuk fakültemiz mevcut. Dediğim gibi hukuk fakültemiz de bayağı alanında iyidir. Mimarlık fakültemiz bulunmakta. Mimarlık fakültemizin de en önemli özelliklerinden biri yat tasarım bölümümüz var. Yat tasarım bölümü olan gene nadir yerlerdendir ve yat tasarım bölümümüzün de çeşitli üniversite sanayi işbirliği ile Pendik Limanı'ndaki, yat limanındaki firmalarla işbirliklerimiz bulunmakta. En son olarak da mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz bulunmakta. Burada da yazılım alanında özellikle, fizik alanında, matematik alanında çok güzel çalışmalar yapılıyor hocalarımız tarafından.
Evet. Şimdi hocam siz fakülteleri anlatınca benim öğrencilik yıllarım aklıma geldi.
Hı hı.
Bir iletişim mezunu olarak aslında öğrencinin kendini güvende hissettiği alan tabii ki ne kadar pratik yaparsa, ne kadar işin içinde olursa mezun olduğu dönemde kafasında bir vizyonla, yani ne yapacağını bilerek mezun oluyor.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilerin o öğrendikleri bilgileri pratiğe dökmesi için siz aslında biraz bahsettiniz.
Hı hı.
Biraz daha açalım. Mesela mühendislik, mimarlık fakülteleri, Pendik'teki yat limanında oradaki çalışmalar ve tersaneler önemli.
Hı hı. Hı hı hı.
Öğrenciler aldıkları o bilgileri nasıl pratik olarak uygulayabiliyor? Üniversite hangi imkanları sunuyor?
Bu açıdan şöyle bir şey söyleyebilirim. Girişimcilik ve İş Geliştirme Uygulama Araştırma Merkez Müdürüyüm aynı zamanda. Öğrencilerimize bu alanda şöyle bir imkan sağlıyoruz. Tamamen farazi konuşuyorum. Siz İletişim Fakültesinden bir öğrencimizsiniz. Geldiniz, dediniz ki ben kendi imkanlarımla veya çok girişken biri değilim, işte şöyle yapmak istiyorum. Öğrencimizin bulunduğu alanla ilgili olarak mutlaka ama mutlaka ya biz veya mezun ve kariyer geliştirme uygulama araştırma merkezimizle işbirliği içerisinde ve SKS ile işbirliği içerisinde öğrencilerin istediği her türlü sanayiye bir ön ziyarette bulunuyoruz. Bu ön ziyaretin akabinde öğrencilerimiz bu firmayı beğenirlerse orada işin içine TT olarak biz giriyoruz. Bir üniversite sanayi işbirliği yapıyoruz. Staj tarafı da yapılacaksa bunu mutlaka SKS ve MİKKAM dediğimiz Mezunlar ve Kariyer Geliştirme Merkezimizde ortak ilerletiyoruz. Ve öğrencilerimizin yerinde bu işleri görmesini sağlıyoruz. Zaten staj imkanı olan bölümlerimiz var. Siz kendinizden biliyorsunuz. Olmazsa olmaz iletişim fakültesi, eğitim fakültesi, mimarlık, mühendislik.
Tabii.
Onların stajları tıp fakültesi mutlaka oluyor. Ama öğrenci bize diyorsa ki ben stajın haricinde başka bir şeyler yapmak istiyorum, bunlarla proje geliştirmek istiyorum diyorsa burada biz işin içine giriyoruz. Ki dediğim gibi tıp fakültesindeki öğrencilerimiz gelip bize dediler ki ya biz sadece okumak istemiyoruz. Bir şeyler geliştirelim. Aklımda kanserle ilgili şöyle bir şey var, çalışma yapmak istiyorum. Hemen öğrenci projesine başvuruda bulunduk ve 5 öğrencimizin projesi başarıyla geçti ve kanser ve immünoloji üzerine çok güzel çalışmalar yapacak bu öğrencilerimiz. Hatta bir tanesi diyabet üzerine çalışmayı planlıyor. 3. sınıf öğrencisi bunlar.
Evet.
Yani Daha öğrencilik hayatında proje nedir, girişimcilik nedir, nasıl kendini geliştirebilir veya geliyor diyor ki benim aklımda bir iş fikrim var, ne yapabilirim? Patent başvurusu yaptığımız öğrencilerimiz var iş fikri için. Bu tarzda gelişmelerle öğrencilerimize destek olmaya çalışıyoruz.
Genç beyinler hızlı, pratik ve tabii ki aslında büyük potansiyel taşıyor.
Aynen.
Dolayısıyla o pratiği uygulamak hem öğrencinin kendine güven kazanmasını hem de sonuçta üniversiteyi okuduktan sonra mesleki anlamda belirli bir yeterliliğe ulaşmak lazım.
Hı hı.
Öğrencinin kendine güvende hissetmesini sağlayan o uygulamalar, bu da önemli ayrıntısını da almış olduk. Tabii diğer taraftan şimdi bir pandemi süreci yaşıyoruz ve aslında siz de az önce söylediniz, normalde bahar döneminde birçok faaliyet yapılırken ne yazık ki pandemi süreciyle birlikte ertelendi.
Aynen.
Artık yaz tatili dönemindeyiz ama üniversiteler açılacak. Yeni dönemde Maltepe Üniversitesi nasıl bir eğitim öğretim programı yürütecek? Bu pandemi sürecinde planınız nedir?
Zaten üniversitemizin kampüsleri çok geniş olduğu için şu an için bizim yani YÖK'ün izin verdiği ölçüde %40 dersimizin online olarak uzaktan eğitim şeklinde yapılması. Uzaktan eğitim alanında da gerçekten üniversitemiz ödül almış bir üniversitedir. Uzaktan eğitim merkezimiz bayağı başarılı çalışmalar yapmıştır bu pandemi sürecinde. O şekilde yürütmeyi düşünüyoruz ama bunun yanı sıra özellikle uygulamalı derslerin kampüsümüzde sosyal mesafe kuralına uyarak yapılması planlanmakta. Bunun için de çalışmalarımız zaten halihazırda başladı. Öğrencilerimizi de zaten çok özledik çünkü yani inanın çok büyük bir kampüs, öğrenci olmadan hiçbir şey demek kampüs. Yani boş alan, boş yeşillik ve boş binalar şeklinde oluyor. Kampüs alanının geniş olmasının bizim bu dönemde çok büyük fayda sağlayacağını zaten Sayın Rektörümüz söylüyor. Ona göre sınıfların düzenlenmesi, sınıf mevcutlarının ona göre düzenlenerek yeni bir sistem oturtup öğrencilerimizi inşallah Ekim ayı itibariyle de kampüsümüzde ağırlayacağız derslerde.
Yani kazandı Maltepe Üniversitesi'ni, yurduna yerleşti.
Aynen.
Yurtta bir taraftan bilgisayar başında o uzaktan eğitim derslerini alacak. Eğer pratik uygulama gerektiren dersleri varsa da gidecek. Belli sosyal mesafeye uygun olarak kampüs içerisinde çok da fazla dışarıya gitmeden izole bir şekilde bu süreci zaten ki özellikle buradaki notlarımız arasında da var.
Gidecek şeyde alacak. Aynen. Aynen. İzole bir şekilde.
Bu konuda başarılı bir geçmişe de sahip Maltepe Üniversitesi yapılan uzaktan eğitim çalışmalarıyla.
Aynen.
Tabii şimdi bir taraftan da tercih dönemine giriyoruz. Öğrencilerin aldıkları puana göre kendilerini bilmesi ve tercih yapması oldukça doğru tercih yapması önemli. Çünkü şu gerçekle mutlaka siz de karşılaşmışsınızdır. Birinci sınıftan sonra bırakıp giden insanların olduğu, öğrencilerin olduğu bir Türkiye gerçeği var.
Aynen.
O da aslında biraz hem sistemin getirdiği hem de öğrencinin kendini tanımamasından kaynaklı bir durum.
Bu tür hatalar olmaması için, sonrasında pişmanlık yaşanmaması için nasıl yol izlenmeli tercih noktasında?
Şimdi tercih noktasında öğrencinin kesinlikle şunu söylemesi gerekiyor. Yani para kazanacağı değil, sevdiği iş hangisiyse onu tercih etmeli. Çünkü zaten sevdiğiniz işten bir süre sonra mutlaka para kazanıyorsunuz. Yani bir şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz, kendinizi bir yere getiriyorsunuz ve ondan sonrasında para kazanmaya zaten başlıyorsunuz. Şimdi şu da var, para kazanacağım noktasında olursak, basit bir misal vermek gerekirse, kan göremiyorsunuz ve para kazanacağım diye tıp fakültesini tercih ettiniz. İlk anatomi dersinden sonra, kadavrayı gördükten sonra dersi bırakma, yani tıp fakültesini bırakma ihtimaliniz var. Büyük ihtimalle de bırakırsınız. Çünkü o kadavrayla uğraşacaksınız. Yani sizin mesleğiniz insan aslında, insan vücudu.
Evet.
O nedenle de öğrencilere her zaman biz şunu tavsiye ediyoruz. Sevdiğiniz mesleği, yapmak istediğinizi, hayalinizdeki mesleği seçin. Eğer bunu seçerseniz zaten bir süre sonra kendinizi geliştireceğiniz için aranan kişi olacaksınız ve aranan kişi olduğunuzda da zaten belli bir noktadan sonra para kazanacaksınız. Önemli olan sevmek. Bir işi severek yaparsanız sonunda başarılı olursunuz.
Evet. Buradan aslında anne babalara, ebeveynlere de seslenmek lazım. Sadece hani para kazanılan mesleklere çocuğu yönlendirmemek lazım. Diğer taraftan özel yetenekle de öğrencilerin girdikleri bölümler var.
Aynen. Aynen.
Fakülte tabii sizde de var.
Bizde aynen
Az önce söyledim.
konservatuvar.
Evet, konservatuvar bölümü.
Konservatuvarımız var.
Hani orada da her şey, ben eğer bir öğrencinin, çocuğun çocukluktan itibaren bir özel yeteneği varsa ailelerin tamamen ona yönlendirmesi taraftarıyım. Hem hayatı boyunca mutlu olacak hem de dediğiniz gibi son noktada bu bir kazanca dönecek.
Aynen.
Tabii siz bir taraftan uzmanlık alanınıza devam edelim. Teknoloji Transfer Ofisi müdürüsünüz. Bu anlamda hangi çalışmalar yapılıyor? Son noktada kampüse gelen öğrenci nasıl bir fayda sağlıyor?
Bu alandaki çalışmalarımızı biz 2019 yılın, daha doğrusu 2018 Mart'ta başlattık. Sayın Rektörümüzün desteği ve Sayın Kurucumuzun da desteğiyle Teknopark İstanbul'dan 6000 metrekarelik bir yer, alan satın aldık. Bu alanın üzerine şu anda 15.000 metrekarelik bir bina inşaatımız var. Ekim sonu itibariyle de binayı bize teslim edecekler. Normalde Eylül'de teslim alıyorduk ancak ne yazık ki bu pandemi sürecinden inşaatımız biraz uzadı, Ekim sonuna sarktı. Bu binamızda şu anda üniversitemizin içerisinde mevcut olan Kuluçka Merkezimizi İstanbul Teknopark'a da taşıyacağız. İstanbul Teknopark'taki bu merkezimizde biz Teknoloji Transfer Ofisi olarak 6 alanda çalışma yapacağız. Kanser kök hücre, immünoloji, ileri malzemeler, havacılık ve uzay alanlarında, bunun yanı sıra da çeşitli daha küçük sağlık alanlarında, çevre ve enerji alanlarında çalışmalar yapacağız. Bu alanlarda laboratuvarlarımızı buraya kuruyoruz. Bu laboratuvarlardan tabii ki öğrencilerimiz de faydalanabilecekler. Öğrencilerimizin Teknoloji Transfer Ofisi olarak demin de bahsettim.
Patent başvurularını yapıyoruz. Bir öğrencimiz bize fikriyle geldi. Dedi ki ben bir fikrim var, ne yapacağımı bilmiyorum. Öncelikle diyoruz ki bu fikrin nasıl bir fikir? Bir patent taraması yapıyoruz. Eğer fikrinin patenti yoksa patent başvurusunu yapıyoruz. Öğrenciye diyoruz ki sen bu fikrinle ne yapmak istiyorsun? Fikrini satacak mısın? Kendin mi ilerletmek istiyorsun? Eğer ben fikrimi satarım diyorsa bir fikrini satabileceğimiz kişiyi arıyoruz. Ama ben hayır kendim geliştireceğim diyorsa öğrencimizi kuluçka merkezine alıp ilk başta firma kurmadan akabinde de firma kurdurarak öğrencimizin yavaş yavaş fikrini geliştirmesini ve satmasını sağlıyoruz.
Kuluçka merkezi kelimesini, o cümleyi birkaç kere vurguladınız.
Aynen.
Biraz açar mısınız? Nasıl bir yapısı var, nasıl işliyor, öğrenciler oradan nasıl faydalanabiliyor?
Öğrencilerimiz için kuluçka merkezimizi biz şu şekilde yaptık. Bir gelsinler görsünler diye böyle güzel bir alan. Geliyorlar işte çay kahve sohbet muhabbet edebilecekleri bir yer. Ama bunun yanı sıra da örneğin yazılım öğrencilerinin fikir geliştirdiği, proje geliştirdiği bir alanları var. Veya diğer öğrencilerin gelip hep beraber çeşitli etkinlikler yapabilecekleri, tabii ki bilimsel etkinlikler yapabilecekleri alan var. Kuluçka merkezinde öğrencilerimize patent nedir eğitimleri veriyoruz. Veya proje nasıl yazılır eğitimleri veriyoruz. Bir iş fikrinizi nasıl geliştirirsiniz eğitimleri veriyoruz. Veya tamamen öğrencilerimiz gelip diyorlar ki biz şu hackathon'a katılmak istiyoruz ama paramız yok. O öğrencilere veya o öğrenci kulüplerine destek oluyoruz. Yani bizim asıl ana görevlerimizden biri öğrencilerimizin fikirlerinin geliştirilmesini sağlamak, yapmak istedikleri projelerin gerçekleştirilmesini sağlamak veya fikri varsa fikrinin korunmasını sağlamak. Bunun yanı sıra üniversitemizde kendi öğrencilerimizin yapmış olduğu uluslararası öğrenci kongreleri bulunmakta. Bütün fakültelerimiz bu kongreleri gerçekleştiriyor. Bu sene 10.sü yapılacaktı. Ne yazık ki pandemiye denk geldi. Online gerçekleştireceğiz. Geçen sene yaklaşık 150 üniversiteden, 150 dünyadan, ülkeden öğrenci bu kongreye katıldılar. Her alanda yaptığımız bir kongredir ve öğrenciler kendi sunumlarını gerçekleştirdiler. Ve bizim öğrencilerimizden de bu tarzda kongrelere gitmek isteyen olursa biz onun teşviğini mutlaka veriyoruz kendilerine. Biz buna teşvik diyoruz. Öğrencilerimize teşvik vererek onu o kongreye gönderiyoruz.
Yani aslında konuşulacak çok başlık var ama zaman sınırlı.
Aynen.
Son cümlenizi alalım. Zira tercih dediğimiz gibi süreci 14 Ağustos itibariyle tamamlanmış olacak. Maltepe Üniversitesi'ni tercih eden bir öğrenci ne kazanmış olur?
Maltepe Üniversitesi'ni tercih eden bir öğrenci kesinlikle bilimsel alanda kendini geliştirebilecektir ve de aynı zamanda özgüvenli, kendi hikayesini yazabileceği bir yere gelmiş olacak. Bu nedenle de bizleri tercih etmelerini arzu ederiz. Tercih etmek isteyen bütün öğrencilerimize de her zaman kapımız açıktır. Memnuniyetle her türlü sorularına cevap veririz.
Büyük kampüs çok cezbedici <laughs> bence.
<laughs> Mutlaka bekleriz.
Yani şöyle düşünüyorum, boş zamanda gidecek, bir ağaç altında kitabını açıp okuyacak.
Tabii ki.
O üniversitenin steril ve elit ortamı kesinlikle başka bir hava sağlıyor.
Kesinlikle.
Umarız öğrenciler için de hem faydalı olmuştur hem de değerli bilgileri paylaşmış olduk böylece. Maltepe Üniversitesi'ni konuştuk. Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Ceren Gedikoğlu hocamız canlı yayında konuğumuzdu. Büyük bir kampüsü olan bir üniversite Maltepe Üniversitesi. Öğrenciler için de doğru tercih yapılması en önemli mesele. Umarız herkes istediği bölümü, istediği alanı kazanmış olur diyelim ve hocamızla birlikte bugünkü tercih rehberi programını noktalıyoruz. Bir başka programda karşılaşmak üzere. Hoşça kalın diyelim. Saat 19'da ana haberle karşınızdayız. Görüşmek üzere.